Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar,
Merhaba canlarım, merhaba. Nasılsınız inşallah haliniz hatırınız iyidir.
arkadaşlar Hatice Hanım'la biz burayı evde zaman geçiremiyoruz. Ramazanlık günde. Ee, burada mineraldi arkadaşlar. Boya değil bu.
Boya yapmadıydık daha.
Beyaz sıvaydı. Şimdi bunu e, yapmasak döküntü olur. Dış cephe. Güzel dış cephe boyasını dün aldık Hatice Hanım'la. Güneşe de bakamıyorum bu arada.
Güneşli rüzgar var.
Bir boya yapacağız arkadaşlar.
Bakalım.
Kenarlara bir süsleme yapacağız önce. Önce bir beyazını vurup ondan sonra
Vallahi iş sende. Bilmiyorum.
bakalım Hatice Hanım işte öyle yapacak.
Hadi boyamızı çıkarak fırçamızı alak.
Hadi bak.
İş başta gene arkadaşlar, iş olmasa aş olmuyor. Aş da olmasa şey olmuyor mu derler. Ne dilimde dönmedi.
Şöyle çıkarıyorum şunları şuraya.
Getir. Öbür boya da dedin ya, olabilir Ali varsa.
Öbür boya da yeter ya.
Yeterse mesela öbür boyada. Şöyle bir boya aldık büyük. Fırçamızı. Başka kova neyin istiyor mu? Pölmeye.
Hı?
Pölmeye kova mı var lazım mı?
Tabii ki.
Şu dış çepe sürme şeyi mi yoksa?
Bu da, bu da bak renkli boya.
Renkli olsan oğlum bir bakak da onun dedim.
Tamam.
Bir sefer de renkli olsun sanki bakak. Yeterse.
Önce bir şu matkabı da getireyim. Ha burada.
Yeterse bakalım bir nasıl olacak arkadaşlar. İkisi de aynı. Boyanın markası aynı. Biri büyük, biri ufak da. Şu onu dediğin gibi açmaya belki bir ev boyarık. Belki bir şey der gali.
Değil mi?
Şu yeterse aynen. Bakak. Şey nerede çırpıcın?
Yeni çırpıcım var ya. Hay ha bu.
He, tamam. İyi işte ne güzel. Fırça fırçamız var mıydı? Rula rula.
Ha buraya koysak bunu nasıl yapacağız? Kenarları.
Aha ışık.
Işık var ışık. Ha bu.
Işığımız var arkadaşlar. Fırçanın sapında şeyin. Ondan çırpacağın da.
Şunu şöyle geri örteyim.
Aynen onu. Sandığın içinde iyi oluyor.
O burada dur.
Üçlü fişimiz burada mıydı?
Hı?
Üçlü fişimiz burada mı? Üçlü fişimiz burada mı diyeyim.
Burada burada getir. Şimdi.
Oraya koydum biliyorum ama bilmiyorum Ali. Üçlü fişi. İçeri götmediysem.
Ha burada burada.
Orada biliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hava güneşli ama biraz böyle serin, rüzgarlı bir hava var. Ali de bu arada en azından sıkılmaz, iyi olur. Sıcak olduğu zaman bunalmaz, susamaz. Elektrik olması iyi oluyor arkadaşlar hemen iş görerken.
Çırpıcımız da var. Çırpıcı çırpıcı o. Mikser.
Yapayım işte.
Ee, mikser.
Şimdi elime bir eldiven geçireyim Hatice Hanım.
Şeyini de getir.
Değil mi?
Fırçayın e, sapıyla şeyini Ali. Rulan nerede?
He?
Boya rula rula.
Bu da bu da.
Orada mı hepsi? Arkadaşlar. Hava ısınınca ağır ağır. Şöyle sarımsaklar yeşermeye başlamış. Şunları diktiydim. Sulayınca görmüş olduğunuz gibi ecik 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 ecik. Şeylerim de saçtıydım tohumları, şöyle göstereyim. Ufak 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 inşallah şunlar da içinde bitmiş dereotlarım. Ali dereotunu seviyor arkadaşlar. Güzel oluyor zaten. İyi oluyor.
Onun şeyi bozulmuş Hatice Hanım.
Bozulmuş mu ne yapacak ya? İdare edeceğim mecbur Ali.
Dur bir şuraya bir.
Başka nereden bulacağız? Bizimcik şey seni ne kadar yordu biliyor musun? Pastan şeyi hallettin ya, ona şükür. Oralara aa, Ali. Daha uzuyor mu? Aa, son. Oralarda merdivenle şey yaparsın bence. Merdivenle yapacağın, yapacak çare yok. Şimdi Ali, hangi renk olacak bir
Bir dakika bir boyamızı hazırlayalım. Şimdi bu boyanın rengine bir bak.
arkadaşlar? Onun ağzı açık mıydı? Yeni mi?
Açık açık. Açıp da açabilirsek açacağız.
Dökme de.
Yok mu?
Hava almasın diye iyice kapatıyorsun. Bence. Aa. Ali, o evi boyadığımız renkten bence iyi. Tek renk de olabilir dediğin gibi. Değil mi?
E?
Tek renk de olabilir arkadaşlar.
E.
Yeniden şu ana harcamayak bari Ali.
Şimdi bunu biraz daha koyulaştırabiliriz.
Şey
Kenarlara da beyaz, beyaz yapabiliriz.
olabilir.
Hani siyahlık vardı ya dün.
Şeyde e, arkadaşlar ufak kovalar orada Ali.
Dört kova gibi.
Siyah olabilir, doğru söylüyor. O renk var iken şu onu açmaya gerek yok bence. Değil mi?
Evet, çok güzel duruyor.
Büyükçe ona boşalt.
Aha, bir sefer de bu açılmıyor.
Onun içinde ne var? Boya mı var?
Bunun içinde var.
Yok.
Sen şu suyu aç oradan abi.
Suyu mu?
He.
Suyu inşallah akıyordur. Bazen akmayabiliyor da. İyi.
Akıyor akıyor.
Az şey yapıyorlar, iyi. Şeyin dibine atıver bir iki dakika.
Şöyle yola döküyorum.
Aynen öyle şey yapma. Hı.
Kapıyı da çekelim. Ondan mı katacağım?
He.
Büyükçene iyi olur.
Şimdi.
Kapatayım mı suyu yine?
Değil mi? Yok yok.
İyi.
Tamam.
Şeyden yaptığım mı buna ayrı evden artan mı yoksa bu?
Bu mu?
He.
Arasını hiç sorma Hatice.
Bence. Diyeyim ya. Yeterse tamam. Daha ne alacağım?
Yeter yeter yeter.
Yani. Şey içine katacaksan tüp ortaya bir dene de ona göre kat bari. Rengi bence güzel korkuyor. Ali.
Hı.
Rengi şöyle arkadaşlar. Şeye gider bu. Bahçeye gider bence Ali.
Bir de
Güzel olur.
ses kenarları çekmiş.
Aynen öyle. Güzelce ne olur. Suyla işin var mı? Boş akmasın.
Yok yok kapa.
Kapatıyor. Şimdi mikserin elini al.
Bunu bir harman edelim.
Mikserin elini al diyorum. Heh.
Dur.
Çırpıcığından çırp bir. Çırptı ama.
Ee,
Pek de cıvıtma. Ali.
nasıl?
Pek de cıvıtma diyorum. Koyuyorsun.
Koy koy.
Cıvık olursa damlar fazla. Kurumadan o kovayı yuyayım da ölmesem bahçe toplarım yazın.
Yiyemezsin ki bu biraz.
He?
Yiyemezsin ki bu biraz şey.
O doldurum su, bir şey olmaz. Sanki boya olsa ne olacak, dokunmasa bir şey olmaz. Teline çıkarsa çıkar, çıkmazsa doldururum ben onu. Ağzını örtek de kurumasın. Daha katacağım mı?
He?
Daha boya rengi iyi değil mi? Bence.
İyi de.
Bunun ağzını örteyim de kurumasın. Onu sonra yıkarım. Mikserin çırpmıyor mu?
Peki.
Her sıçramasın değil, değil mi? Ağır ağır alıyorum. Ağır ağır.
Ne yaptın? Çubuk oldu herhalde, biraz ondan katacağım.
He, biraz da bundan katacağım. Cıvık olmadı da. Yetmezse deyin biraz çoğaltayım boyayı.
Çuvalsın dedin, her ihtimale karşı tek birini alayım yani.
He. He.
Eline dikkat et. Açarken de. Bu kuşların sesi uzaktan geliyor.
He.
Kuşların sesi uzaktan geliyor böyle.
Tam mı geliyor?
He. Fazla da şey yapma Ali, karar olsun.
Öyle olmaz.
Yeter, yeter. Çok bile oldu Ali. Heh. Yeter. Ağzını iyice sıkıca ört.
Bunu da arkadaşlar ev yaparsak nasip olursa köyüme götürürüm. Şimdi ama az bir renk tüpü karıştırayım.
Aha aha rektip orada.
Burada mı?
Ee, dünkü aldığın orada.
Evet.
İçinde zaten var.
Var da yine de
Bence iyi diyorum ben fazla da.
biraz daha ben
Karattın iyice, kapkara olur bir seferde.
öyle mi olur?
He, siyah olur iyice. Şey olsun biraz. Heh, yeter. Rengi.
Arkadaşlar şöyle bir renk yaptık inşallah.
Dur bakalım. Neye girmedi?
Hı?
Niye gir girmedi?
O, olur olur.
Sen onu cıvıttın bence, aha gör bak.
Yok yok cıvık neydi?
Vallahi bilmiyorum, su kattın ya. Biraz bence. Köşeler ne, ne yap?
Çok güzel Hatice.
Tek renk mi vuracağız?
Ee?
Tek renk mi vuracağız diyorum.
Olabilir.
Altı beyaz olduğuna birbirinden aldı, kapatıverdi. İkinciye güzel olur diye düşünüyorum Ali.
Ee?
Güzel olur diye düşünüyorum.
Değil mi?
Bence de. Bir de beyazından şu camların ağzını beyaz mı diyeceğin tek miydi?
Buraları beyaz yapacağım.
Nasıl olacak bilmiyorum ki ne.
Ya da renk yaparız böyle.
He, olabilir diyorsun. Tek renk de olabilir diyorsun ha.
Evet.
Bakarız bir ona göre nasıl olursa olabilir. Hı.
Şuralara yerişin de şuralara yerişemem Ali merdivenle. O köşelere de fırça şey yaparsın. Yerişmeyen yerlerine fırçayla mı süreceğim?
Ee,
Yapacak bir şey yok. Değil mi?
sen boya cıvıttın diyor da.
He?
Boya iyi ki de cıvıttın.
Niye?
Yoksa
Ali.
he,
Güzel oluyor.
güzel oluyor değil mi?
Aynen öyle. Kurudukça daha bir ayrı ayrı güzel olur kurudukça arkadaşlar.
Ayrı güzel oluyor.
Rengi güzel, hoş. Bilmiyor.
Beğendiysen mesele yok.
Güzel güzel. Eline sağlık diyorum. Üstüne kurudum bir kat daha vurduğunu düşün arkadaşlar.
Yok yok, tek kat yeter.
He?
Tek kat yeter.
Yeter mi diyorsun?
Yeter.
Bilmiyorum vallahi, kendin bilin. Kapatıyor diyorsun ha?
Kapatıyor.
Allah olmasın da.
E
Allah olmasın da.
kenarlara daha desen yapacağım.
Nerelere?
Köşelere.
Niye altına karayı sürdün ki o zaman?
He ya, niye sürdüm ki?
Madem desen yapacağında. Desen yaptın da niye öyle oldu ki ne? Vallahi bilmiyorum. Ben şimdi şöyle uzaktan anca bakıyorum Ali. Şimdi bir fikrim yok. Camların ağzına bir şey dedin ama beyaz renk dedin ama bence bu renge beyaz gider deyin düşünüyorum.
Beyaz gider değil mi?
Bence de beyaz gider deyin düşünüyorum.
Tamam, beyaz yaparım ben de.
Beyaz olabilir.
Beyaz güzelce yaparım. Ha, beyazımız var.
Var var. Elimizdeki şeylerle arkadaşlar hangi renk boya varsa o. Aynı şeyin ki gibi oldu.
Neyi?
Komşunun boyanın rengi gibi oldu.
He öyle zaten.
Aynı onunki gibi oldu. Bence. Sanki aldık orayı buraya sürmüş gibi oldu ha. Güzel oldu. Yeter, ne yapak? Şuralara ne yapacağım? Burnuyla sür bari. Şey.
Halleder.
Boyaya gör hele bir sen.
He ben boya göreyim şöyle bir yapacağım.
Ben de bahçeyi dolanayım bari. Ne var ne yok. Olur mu ki ne?
He.
Şu yukarılarını öreceğim.
Hangi yukarılar?
Yerişemediğin açık yerler.
Oralara içeride kötü masa var ya, onu getireceğim.
Masa mı merdiven mi?
Masa merdiven de olmaz, masa olur. Masaya çıkarım.
Kendin bil.
He. Oraları güzelce.
Arkadaşlar kurudum gerçekten güzel oluyor. Ali, kurudum güzelleşiyor.
Aynen.
İyi oldu, eline sağlık.
Arkadaşları fazla sıkmayalım Hatice Hanım.
Arkadaşlar,
Arkadaşlar, canlar. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.
hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.